Nereye gidiyoruz Mavi? Dada. <laughs> Dax'ın kız kardeşi Ta ve eşi, yeni eşi Masashi'nin evine gidiyoruz. Paralı yol gösterelim. Hatta ne kadar ödediğimizi de yolun sonunda onu gösterelim. Let's show how much we will pay at the end of the road.
Okay.
Because it's expensive. Çünkü gerçekten pahalı Japonya'da yolculuk. Otoyol bir saat falan sürecekmiş. Yani bir saatlik bir otoyol kullanacağız. Ve ne kadar ödediğimizi bakalım, görelim. Abi arkada fare gibi kemiriyor sürekli. <laughs> Kıtır kıtır kıtır. Hepimiz bir şeyler atıştırdık ama Mavi'nin atıştırması hiç bitmiyor. <laughs> Hala devam ediyor atıştırmaya. Bitti mi Mavi? Bitti. Çılgın yağmurlardan sonra şimdi güneş açtı.
Em 600 metros, vire à esquerda.
Bizdeki OGS, HGS sistemi gibi.
Let's see.
Burada da ETC var. Bakalım.
3080 yen.
3080 yen. 3080 yen yani 30 dolar desek, tam olarak 30 dolar olmuyor ama işte 180 TL falan yapıyor.
Vire à esquerda.
Böyle. Günaydın Shizuoka'dan. <laughs> Uyandık bu sabah. Şimdi futonu göstermek istedim size. Çünkü öyle yer yatağında yattık. Japon usulü. Ama şu an her yerim ağrıyor. Belim, sırtım fena durumda. Japonların uyku sanatı. <laughs> Puzzle, tamam yapalım puzzle.
Puzzle.
Bu arada yer yatağında uyumanın güzelliği bence hiç uyanmıyorsunuz <laughs> gece bebekle uyuduğunuzda ya da işte çocuğunuzla uyuduğunuzda. O da böyle mışıl mışıl uyuyor. Siz de yanında uyuyorsunuz. Hani böyle uyku bölünmüyor. Ah, ağladı, koşayım yan odaya gideyim. Uyandı, koşayım yan odaya gideyim. Ben hala günde 2-3 kere, yani gecede 2-3 kere herhalde uyanıyorum. Zaten sonunda geliyor ve aramıza girip uyumaya devam ediyor. Burada en azından öyle bir şey olmadı. Böyle birlikte uyuduk. <laughs> Bom dia.
Bom dia.
Douglas'ın kız kardeşi. Bize şimdi kahvaltı hazırladı. Brezilyalılar kahvaltıda ne yiyor? Meyve, <laughs> yumurta yiyorlar bazen. Ekmek. Genelde böyle ekmek yerlermiş. Tereyağlı ekmek. Ekmeği de ta yapmış. Bir de kek yapmış. Daha ne yapsın kızımız? Gitti mi? <laughs> Dışarı çıkmadan önce makyaj yapacaktım. Şurada beyaz bir kirpiğim var. İnanamıyorum. Hiç böyle bir şey duymamıştım, görmemiştim. Beyaz kirpik olur mu ya? Evet, bu sabah Shizuoka'da uyandık. Şimdi Shizuoka'da Sunpu Castle'a geldik. Ben de hiçbir şey bilmiyorum hakkında. Çünkü hiç <laughs> araştıracak vaktim olmadı. Dün apar topar karar verdik. İşte gelmeye buraya. Geldik ve şimdi de Douglas seçti. Hadi kaleye gidelim. İşte kalenin bahçesi çok güzelmiş dedi. Öyle kalktık geldik. İçeride bir tane böyle bahçe varmış. Bahçeye gireceğiz. Bakalım. Japon bahçesi.
Kalenin bahçesinde çok büyük. Kale yok bu arada. <laughs> Kale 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 yıkılmış. Kaleden geriye bir parça bir şey kalmış. Girmedik oraya o yüzden. Şimdi zaten Mavi biz kaleye doğru yürürken bu parkı gördü uzaktan. Park, park diye bisikleti falan bıraktı, koşmaya başladı. Japonya'da yazlar inanılmaz nemli olduğu için genelde şöyle bir havlu taşıyoruz <laughs> yanımızda. Mavi'nin suratı zaten ter içinde şu anda. Gerçi temizlememe izin vermiyor kendisi.
Já fez mais do que eu, já foi pra Tailândia, foi pra Turquia.
Sıcaktan kendimizi korumak için bir kafeye sığındık. Ve smoothie söyledik. Japonya'da çok fazla dışarıda oturacak yer olmuyor. Japonlar yine içeride oturuyorlar. Biz varız dışarıda. <laughs> Etrafımız bomboş.